Hafta sonu piyasalar kapalıyken şöyle biraz daha alternatif şeylere bakmaya çalışıyorum. Değişik analizler yapmaya çalışıyorum kendimce. Şimdi de bir Borsa İstanbul'daki endekslerin dolar olarak son beş yılda ne getirmiş ve endekslerin de birbiriyle kıyaslamasını yapmak istiyorum. Öncelikle bir X tümden başlamak istiyorum. X tüm yani borsadaki bütün hisse endeksi. Tabi bu T L olarak şu an bin sekiz yüz beşte. T L olarak bakınca tamam iyi bir yerde olabilir gibi görünüyor. Ama grafiğe dolar olarak baktığımızda hikaye bize başka bir şey gösteriyor. Dolar olarak baktığımızda şu anda iki yüz otuz dokuz dolar. beş sene önce de olduğu seviyeyle aynı yerde sayılır. Yani beş sene önceki iki yüz elli beş dolarınız bugün iki yüz otuz dokuz dolar olmuş. Ee, bir de BIST otuza bakalım. X BIST otuzun da dolar olarak baktığımızda BIST otuzla kıyasladığımızda şöyle bakalım. Son beş yılda BIST tüm yüz dolarınız diye söyleyeyim, yani yüz dolarınız şu anda yüzde on dört aşağı gelmiş ve seksen beş dolar olmuşken BIST otuza yatırmış olsaydınız yüz dolarınız yaklaşık altmış dört dolara düşmüş olacaktı. Bunu bir de tabii altınla kıyaslayalım. yüz dolarlık altın alsaydınız mesela bugün ne olacaktı? yüz dolarlık altın alsaydınız bugün, beş sene önce aldığınız yüz dolarlık altın bugün yüz otuz sekiz dolara çıkmış olacaktı. Yine kıyaslamaya devam edelim. Şöyle Alman borsasıyla kıyaslamak istiyorum. Bakalım Avrupa'da durum ne dediğimizde yine yüz dolarla dax otuz, yani Almanya'nın en büyük otuz firmasının endeksini almış olsaydınız yüz dolarınız yüz kırk yedi dolara çıkmıştı. Yine Borsa İstanbul'daki endekslerden devam edelim. Sevdiğim, beğendiğim endekslerden biri petrokimya, plastik endüstrisi. Bakalım buradaki yüz dolarınız ne olmuştu diye bakacağız. Ee, bu arada şurada tabii bir, şunu da bir bahsedeyim. Burada bir hata yaptık. Şu Almanya'daki tabii bunu da yine bu euro olarak baktığımız için buna da dolar, şöyle dolar olarak bakmamız lazım. U S D Euro. U S D Euro olarak baktığımızda yüz dolarınız aslında yüz elli sekiz dolar olmuş bugün. Şimdi kimya endeksiyle devam edebiliriz. X kimya, yüz dolarlık kimya endeksi almış olsaydınız o da yüzde yirmi bir nokta elli üç yukarıda, yani yüz yirmi bir dolar olmuştu bugün. Bakalım Türkiye'de muhtemelen en çok getiren endeks ise X U T E K, yani teknoloji hisseleri endeksidir diye düşünüyorum. Bakalım teknoloji endeksine yatırım yapsaydık yüz dolarımız ne olmuştu? En azından D A X'ı ya da altını geçebilecek miydik? Çünkü diğer endekslerde şimdilik altını veya D A X'ı geçebilen yok. Teknolojiye baktığımızda, e, buradaki U T E K yüz dolarımız ise yüz kırk iki dolar olarak şurada görüyorsunuz kırk iki nokta sıfır üç getirmiş. E, yüzde kırk ikilik bir getiri sağlamış. Tabii bu iki bin on yedi yılında aslında yüzde yüzmüş. Yani iki bin on altı Mart'ından iki bin on yedi Ekim'ine kadar gerçekten çok da iyi getirmiş. Her şeyden daha fazla getirmiş. Lakin daha sonra biraz düz-, düzeltmeye girmiş gibi görünüyor. Son olarak da makine parçaları ve gıdaya da bakmak istiyorum. X M S Y, makine ve teknoloji, makine metal eşya. Baktığımızda yüzde otuz olarak görünüyor. Yani yüz dolarımız yüz otuz dolar olmuştu son beş senede buraya paramızı yatırmış olsaydık. En sonunda X gıdaya bakalım. X gıda ben iyi getirmiştir diye düşünüyordum. Lakin dolar cinsi baktığımızda aslında X tümün bile altında kalmış. Ee, bundan sonrası için bu sektörde sanki biraz daha iyi getiri sağlayabilir gibi düşünüyorum. Yani ben X tümün üstünde ol-, olacağını tahmin ediyordum. Bunun bile altında kalmış. Her ne kadar BIST otuzun üstünde olsa da. Altında kalmış demişken bir de asıl altında kalan endeks bankacılık endeksi şu anda merak ettim. Bakalım bankacılık endeksi ne duruma düşmüş. Ee, bankacılık endeksi ise yüzde altmış eksi de, yani yüz dolar yatırmış olsaydınız bankacılık endeksine şu anda sadece, e, kırk dolarınız kalmıştı. Hatta kırk bile değil, otuz dokuz dolarınız kalmıştı son beş senede. Yani aslında birçok insan parasını dolar T L'ye, Türkiye'de parasını dolar T L'ye yatırıp yatıyor üzerinde ve para kazandığını zannediyor. Yani, e, iki bin on altı Mart'ındaki yüz dolarınız, yani yıllık faizini almış olsanız bile bugün getirsin getirse yüzde beş, yüzde on yukarıda olurdu. yüzde on olmazdı bile. Muhtemelen yüzde beş yukarıda olurdu. Yani şurada bir yerde bulurdunuz getirinizi. Ama tabii dolar T L çok hızlı yükseldiği için bu insanlar, yani görüyorsunuz işte dolar mevduatlarında yatan paraları, e, para kazandığını zannediyor. Ama halbuki bakın teknoloji endeksi, metal parçalar endeksi, kimya endeksi hepsi Yani bunların yani bankada yatan dolarlardan kat kat fazla para getirmiş. Hakeza altın yine aynı şekilde ciddi miktarda bir para getirmiş. Ama tabii şöyle Amerikan endeksleriyle de bunu kıyasladığımızda S and P beş yüz yani ana endeksi diyebiliriz. Şöyle baktığımızda asıl maalesef büyük oyunun burada olduğunu görüyoruz. yüzde yüz doksan beş getirmiş ama şöyle baktığınızda da yine iki bin on yedi yılında S and P beş yüzden bile fazla getirmiş Türk Teknoloji Endeksi. Şu an iyice ilgimi çekti aslında. Şöyle bir de hepsini şöyle temizleyip teknolojiyi tutup hadi bunlar da kalsın. Bizim teknoloji endeksi ile Amerika'nın teknoloji endeksi diyebileceğimiz Nasdaq endeksini kıyaslamak istiyorum. Nasdaq yüz endeksini. Bakalım burada durum ne? Evet, Nasdaq yüzü görüyorsunuz. Bu Nasdaq Amerika'da teknoloji hisselerinin işlem gördüğü yüzde yüz doksan yedi getirmiş aynı süre zarfında ve benim e, çok iyi zirve yaptığı dediğim yerde bile yine e, buradan çok daha fazla bir getiri sağlamış Nasdaq yüz endeksi. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım ilginizi çeken bir video olmuştur. Şahsen benim ilgimi çekti. Ee, kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Takipleri de açarsanız yeni videolardan da haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlı günler diliyorum herkese. İyi günler.